Bazı şeyleri ilk defa duyuyormuş gibi dinlerseniz, yani zahir diyor, nur diyor, nur. Şimdi bir dakika, ben nur biliyorum bunu ama burada ne diyor? Nuru nasıl anlatıyor? Zahiri nasıl anlatıyor? Hani birazcık bunu kendi kendinize yaparsanız sanki daha berrak. Bunu her şeyde yapabilirsiniz. Dur bir dakika ya, ben bunu doğru anlamış mıyım diye aç Fatiha'yı oku, farklı anlarsın. Dur bir dakika ya, ben şu çocuğu bir beş dakika şöyle hiç bilmiyormuş gibi, kendi çocuğum gibi değil. Şöyle ne konuşuyor acaba diye dinleyeyim de çocuğun konuşması da değişir. Yani ilmin kapısı aslında kendini cahil görmenden geçer. Daha tatlı bir yer geldi hatırıma ama onun zevki çok başta. Bir başlarsak konuyu unuturuz. Çok güzel bir yer aslında o yani. üç dört gündür hep bu hadisle uğraşıyorum, ayetle uğraşıyorum. Geçenlerde bir söz söyledik, yanlış mı söyledik diye düşünürken, evet, evet, evet. Aslında ilgiyi arttıran cehalettir meselesi. Muhasebeyi yaparken farklı şeyler çıktı. İlgiyi artıran cehalettir. Cahil toplumlar dedikoduyla uğraşırlar. Bir şeyi öğrenmek. Ama bu cehalet artık kendi, lütfen dikkatli dinleyin ama bu önemli bir mevzu. Eğer kişi cahil olduğunu en derinlerinde hisseder ve cehaletinin çok derinlerde olduğunu fark ederse bu büyük bir ilmin habercisidir. Çünkü o cehaleti idrak ettiğinde o sahaya karşı şiddetli bir ilim arzusu duyarsın. Allahu alem Kur'an-ı Kerim'de de innehu kâne zalûmen cehûlâ denilmesindeki sebep de bu. O kadar derinlerinde bu cehaleti hisseder ki ondan dolayı Allah ilmine susamış gibi iştiyakla rağbet eder. Delilin var mı diye sordum dedeme bu mevzuyu böyle açıklarken. O da dedi ki meleklerin ilmi vardı, o ilimle Allah'a kafa tutmaya kalktılar dedi. Biliyoruz zannıyla. Biz biliyoruz bunlar kan dökücü. Ama dedi bak Adem'de öyle bir cehalet var ki her halükarda kendisine esma bile talim edilse ben zulmettim nefsime dedi. Zulümde ve cehalette o kadar şiddetli bunu iliklerinde hissetti ki o yüzden bu şiddetli cehaletin tek çaresi Allah, Allah ilmi. O yüzden hiçbir mahlukat hakiki insandan daha fazla Allah'a müştak değildir. Allah'a en aşık olanlar, en çok ihtiyaç duyanlar, en çok insan olanlardır.
Hiçbir zaman Allah hakkındaki hiçbir şey bunu biliyorum geç demez. Her gün bak mucizedir. En az kırk kere Fatiha'yı okursun. Bir o kadar da kendin dinler veya okursun Fatiha. seksen yüz. Sabahtan akşama kadar o Fatiha sana okunsa, sen eline tesbih alsan okusa, okusan o ağız bıkmaz ondan. Böyle bir nefis taşıdığı halde Allah'a iştiyak duyan başka bir mahluk yoktur. Onun virdine, onun ilmine aşıktır. Bin kere dinlese tekrar dinler. Yüz bin kere dinlese tekrar dinler. Bin kere Kabe'ye gitse bir daha gitmek ister. İnsan şiddetli. Basit olunca cehalet, cahil toplumlar dedikoduyla ilim öğrenirler. Onları oyalar o. Trafik kazası olur, nasıl çarptığına bakmak için arabayı böyle sürer. Trafik tıkanır. O bizim şimdi internette de var. Kaza burada oldu diyor. Bakıyorsun. Kazanın olduğu taraf tıkalı. Kaza seyreden taraf da tıkalı. Neyin alameti? Bu cehaletin alameti. Onu öğrenmeye rağbet ediyor. Esas cehaletini bilse sadece Allah'la meşgul olur. Arz edebildim mi? O yüzden vakti cahiliye denilmesinin sebebinde de cahil olduklarını bilmemeleri veya vakti cahiliyette olduğu için Allah neyi göndermiştir? Menbaı ilim Hazreti Muhammed'i göndermiştir. Hiçbir devirde o devre vakti cahiliye denmez. Efendimizin devrine vakti cahiliye denir. Bu da çok acayiptir yani. Cahiliyeti diye Kur'an'da tasdik eder. Arz edebildim mi? Cahille cehul arasındaki farkı da ancak bu mevzuda alaka kesbetmiş, ilimde birazcık uğraşmış arkadaşlara bir cümle olarak sadece söyleyeceğim. Bir, yani aklımız ermezse kenarda kalsın. Vakti cehuliye denilmiyor da niye cahiliye deniyor? Cahil denmekte insanın cüz'i iradesi vardır. Yani aslında insan orijinal cehaletini de bozmuştur. Orijinal olan cehaletini bozmuştur. Yani kara tahtaydı, o kendine göre bir şeyler karaladı. Bir satır yazmak mümkün hale gelmedi. O yüzden ona vakti cahiliye deniyor. Cehuliye denmiyor. Çünkü vakti cehuliye dersen Allah'ın koyduğu isimle almış olursun ki o hakaret Allah'a gider. Onlar cehuliyetlerini biliyorum zannıyla cahiliyete çevirdiler. Ezelden onlara bahşedilecek ilim merakını, yani Allah ilk önce derdi vermiştir. Sıkılanlar. Ben size demedim ki Nasrettin Hoca fıkrası anlatacağım diye. Hikemata'yı anlatacağım.
Ama bak senin bildiğin şeyleri, zevkle seyrettiğin şeyleri sen seyrede seyrede bir mesafe kat edemedin. Kaslar bile zorlanmazsa bir kaşık bile tutamıyor. Bu akıl, bu dima, bu kalp yorulmadan neyi tutacak? Biraz yorulacaksın. Emek isteyecek bu. Emeksiz olmaz ki. Değil mi? Allah cehul ve zalum diyerek aslında onun nura ve ilme ihtiyacını en önce derdini yaratmıştır. Adem aslında tarif edilmesi gerekirse Adem ve insan derdi ezel olan insandır. Ezelde derdi olan adama Âdem denir. Hiçbir mahlukun derdi ezelden gelmez. Ancak insanın. Arz edebildim mi? Bak bu mühim bir mevzudur. Bu bir üzerinde araştırılması gereken çok önemli bir daldır, sahadır. Al üzerinde saatlerce, günlerce düşün. Okuduğun, ettiğin, ettiklerini bu dağarcıkta bir değerlendir.